Evet arkadaşlar, bugün yine yepyeni bir dedektör kullanım ve tanıtım videosuyla daha karşınızdayız. Bugün size tanıtımını yapacağımız ürünümüz yeni ürün olan nokta makro dedektörün mini hoard modeli. Genelde çocuklar için tasarlanmış küçük çaplı mini bir dedektör. Ama bu cihazımız suya dayanıklıdır. Altın ve değerli metal ve değersiz metal olarak ayrım yapmaktadır. Altın, gümüş, bakır, bronz gibi metalleri değerli olarak gösterir. Demir içeren her türlü metali demir olarak göstermektedir. Tamamen kolay kullanımlı bir cihaz. 2 tane kalem pille çalışıyor. 6 inçlik bir arama başlığına sahip. Suya da dayanıklı bir cihazdır. Yüzeysel aramalarda, plajlarda kullanmak için tasarlanmış iyi bir cihazdır. Şimdi videomuzun devamında cihazımız nasıl çalışır onu size anlatalım. Şimdi videomuzun devamında size cihazımız nasıl çalışır? Zaten iki tane düğmemiz var. Bir tanesi açma kapama tuşumuz. Basılı tutuyoruz, makinamızı açıyoruz. Bir de sol tarafta görmüş olduğunuz point tuşumuz var. Şurada bir tane de küçük bir korsan var. Bu da size derinlik konusunda bilgi veriyor. Şimdi size anlatacağız. Demir içerikli metal olduğu zaman kalın bir ses verir cihazımız. Kırmızı ışık yanar ve birinci kısımda bir tane ağlayan yüz çıkar. Yani der ki bu demir değersiz, boş ver der. Gümüş olduğu zaman da ince bir ses verir. Size okey der. Yani değerli bir metal der. Ve şurada küçük bir tane derinlik göstergesi vardır. 3 kademe. Çok yüzeyde olduğu zaman bir tane çıkar. Daha da derinlere indiği zaman 2 ve 3'e kadar çıkabiliyor. Altına da aynı sağ tarafta gösteriyor. İstiyorsanız açma kapama tuşuna bir kere basarsanız demir bölümünü iptal edersiniz. Cihaz demire sinyal vermez. Sadece demir içermeyen değerli metallere sinyal verir. Gördüğünüz gibi değerli metalde hem sağda gösterir hem de yeşil ışık yanar. Değersiz metal olduğu zaman da kırmızı ışık yanar. Ve de şurada ağlayan bir tane surat çıkıyor. Ve cihazımızda point özelliği var. Soldaki tuşa basılı tuttuğumuz zaman da makinamız noktalama yapar. Çok yaklaştığı zaman led çok yanar. Hafif olduğu zaman da az yanmaya başlıyor size. Şurada batarya göstergemiz vardır. Bir de başlıkla ilgili sıkıntı olduğu zaman batarya göstergesinin yanında bir tane ünlem işareti çıkıyor. Yani başlıkla ilgili problem olduğunu size söyler. Oradan da bir sıkıntı olduğunu anlayabilirsiniz. İki tane kalem pille çalışıyor cihazımız. Alkalin pil kullanırsanız sizin için ömrü daha uzun. Mega dedektör olarak biz nokta makro dedektörlerin yetkili bayisiyiz. İnternet sitemizden veya telefon numaralarımızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz satın alma hususunda. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, yeni videolar için de kanalımıza abone olmayı unutmayın.